Stopaj alınması düzenlemesi için kira gelirlerinden yüzde yirmi stopaj kesintisi yok dedi Yılmaz. Yurt dışı harcı ile ilgili de çalışmaların sürdüğünü, makul bir rakamın belirleneceğini söyledi. Merkez Bankası piyasa beklentilerine paralel olarak politika faizini sabit bıraktı. Nisan ve Mayıs'ta olduğu gibi faiz yüzde ellide kaldı. Milliyet gazetesiyle devam ediyoruz. Evden önce raporu gör. İstanbul'da çöken binada oturan kiracıların evlerinin çürük olduğunu bilmediklerini söylemesi tartışma başlattı. Uzmanlar zarardan mal sahibinin sorumlu olabilmesi için yetkililerce binanın riskli olduğuna dair rapor düzenlenmeli diyor. Y S K'nın altı yüz milletvekilinin seçim bölgelerine dağılımına ilişkin kararına göre vekil sayısı İstanbul'da doksan sekizden doksan altıya, Hatay'da on birden ona, Kütahya'da beşten dörde düşerken Bursa'da yirmiden yirmi bire, Eskişehir'de altıdan yediye, Tunceli ve Bayburt'ta da birden ikiye çıkarıldı. İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi ve Ankara Milletvekili Koray Aydın beklenen istifasını dün açıkladı. Partideki erime ve gerilemenin bizzat Meral Akşener'in sevk ve idaresinde gerçekleştiğini iddia eden Aydın, bağımsız kalacağını söyledi. İnsansız hava araçlarıyla on dakikada müdahale. Orman Genel Müdürlüğü bünyesindeki on dört adet Bayraktar T B iki insansız hava aracıyla orman yangınlarına ilk müdahale süresi kırk dakikadan on dakikaya kadar indi. Susuzluğa adım adım bayramda nüfusu bir milyonu aşan Bodrum'da dokuz günde bir aylık su tüketildi. Geyik ve Mumcular barajlarında seviye her geçen gün düşerken Gültürkbükü'nde ise isale hattının patlaması sonucunda birçok mahalleye üç gün su verilemeyecek.
Sabah gazetesiyle devam ediyoruz. İsrail küresel güvenliğe tehdit, Erdoğan'dan dünyaya Gazze mesajı, uluslararası toplumun varlığını koruması lazım.
Amına koyayım, araban var sanki amına siktimin. Al araba. Siktimin nalozu.
Deprem değil, ihmal öldürecek. İstanbul Bahçelievler'de yedi katlı binada çökme oldu. Tahliye edilen kırk kişinin ölümden döndüğü vurgulanıyor. Kentsel dönüşümün önemi ve aciliyeti ortaya çıktı. Kentte çökme tehlikesi olan bin beş yüz elli altı bina bulunuyor. Trafik kazasında bir kişinin ölümüne neden olan oğlu Timur Cihan Timur'u Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçıran Eylem Tok'un Türkiye'ye iadesi için kritik bir gelişme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Savcılığa Tok'un iadesinin uygun olduğunu bildirdi. on beş Temmuz hain darbe girişiminde şehit düşen Başkomiser Zeynep Sağır'ın annesi Emine Çetin, kızım kahramanlar gibi şehit oldu diyor. Türkiye Gazetesi'yle bu bölümü noktalayacağız. Eski milliler bizi yaralıyor. Çekya zaferi Portekiz maçında dağılan A milli takımı büyük moral oldu. Takımını bir üst tura taşıyan Montella haksız eleştirilere rağmen tarihi başarı elde ettiklerini söyledi. İsmail Yüksek de bize en çok milli formayı giyen eski isimlerin eleştirileri ağır geliyor diyor.
Eleştirecekler tabi amına koyayım. Düzgün oyun oynayacaksınız.
Bütün riskler değerlendiriliyor. Dünya Savaşı'na hazırlıklıyız. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Türkiye'nin her türlü savaş senaryosuna hazırlık yaptığını bildirdi. Koca korkusundan, oca korkusundan Oscar'lık senaryo. Kendini yerden yere atan kadının gasp oyununu kamera kayıtları deşifre etti. Hollywood filmlerine taş çıkaran olay Manavgat'ta yaşandı. Ayşe'de kargocu gibi gelen maskeli hırsızların kendisini bayıltıp altınlarını çaldığını söyledi. Ancak eşinin bilgisi dışında harcama yaptığı kredi kartını borcunu ödeyebilmek için yalana başvurduğu ortaya çıktı.
<laughs> İyiymiş lan.
iki yüz otuz bin kişi baş öğretmen oluyor. Öğretmenlik mesleği kanunuyla yirmi yıllık kıdemi dolduran iki yüz otuz bin öğretmen baş öğretmenlik unvanı alacak.
Yani başçavuş öğretmen mi oluyor?
Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunda dört araç birbirine girdi. Kazada üç kişi hayatını kaybetti. Gazete başlıkları. Müziğe değer, müziğe değer. Hayatınıza anlam katıyoruz. Hayatınıza anlam katıyoruz. Burası Türkiye Polis Radyosu. Türkiye Polis Radyosu.
Döndü devran gördüm, kaçtım kendime.